Herkese merhabalar arkadaşlar diyelim. Zack Snyder Cut geldi ve izledik. Şu an inanılmaz bir şekilde mutluyuz ve heyecanlıyız.
Aynen.
Söze başlamadan önce hoş geldiniz diyorum. Hoş geldin Emre, hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk.
Merhaba Berktu.
Hoş bulduk.
Sözü sana bırakıyorum abi, buyur başla.
Nereden başlayayım?
Evet.
<laughs> Çok
Çok şey var.
Çok şey var. Yani şimdi bunu inceleme olarak yapacağız bu videoyu.
felaket ya.
Ondan sonra bir derin inceleme daha yapacağız. O biraz daha uzun sürer.
Evet. Aynen.
Ben abi devam serisi gelsinle başlayayım.
Aynen kesinlikle.
Çünkü Zack Snyder sondaki sahneyle birlikte, Affleck sahnesiyle birlikte resmen göz kırptı.
Evet.
Ben ikiyi çekmek istiyorumun göz kırpmasını yaptı bence.
Kesinlikle.
Ama her şey fanlara bağlı tabii ki.
Evet, yine her şey bize bağlı.
Bir de HBO Max'e bağlı.
HBO Max'e bağlı. Sonuçta Ray Fisher da söyledi. Hani her şey dedi size bağlı. Hani bunu siz kazandınız. Bunu yürütmek de bizim elimizde.
Evet.
Vallahi bilmiyorum. Yani ikinci filmin kesinlikle gelmesini bekliyorum ben.
Ben de yapayım yorumlarımı, sonra aktarayım. Kapıları açalım.
Evet.
Bir ay sonra falan.
Şimdi hemen spoilerlı incelememize devam ediyoruz.
Aynen.
Ben de söylüyorum, ardından hemen sözü size bırakacağım.
Doğru.
Şimdi şöyle bir durum var. Berktuğ'un dediği gibi birçok film kapısı açıldı. Özellikle son sahnede Batman'in solo filmine bir gönderme oldu.
Kesin. Tabii. Affleck Affleck varsa
Onun haricinde benim görmek istediğim aslında Legion serisi. Sen ona değinirsin zaten.
Ha şey.
Legion of Doom.
Bazı
Legion of Doom serisi.
Aynen.
sahnelerde çünkü Orm'u da gördük arka planda.
Doğru.
Evet.
Birçok yerde bazı noktalara da değineceğim ben. Özellikle Lois'in ölümü vardı biliyorsunuz,
Evet.
Doğru.
Superman'in kucağında.
Kesin.
Orada işte Darkseid gelip Superman'in böyle omzuna dokundu falan. Yani anlaşılıyor ki, aynen
Orası Batcave olduğunu söyleyelim bu arada.
Aynen.
anlaşılıyor ki Superman tamamen manipüle halinde olacak.
Onunla birlikte çıldırıyor.
Kesinlikle.
Darkseid'in manipülesi halinde olacak ve Justice League ekibinin Superman'e karşı olan ve Darkseid'e karşı olan, daha doğrusu Superman'i kurtarma gibi bir ekip mücadelesi içerisinde göreceğiz.
Hı hı.
Yani
Öyle düşünüyorum. Bir de şunu değineceğim. Lanternlerle ilgili de konuşmak istiyorum. Senin konun aslında, Berktuğ da değinir detaylı olarak da döndükten sonra.
Aynen. Tabii canım, söyle söyle.
Lantern'i de çok görmek istedim. Bazı sebeplerden dolayı Warner Bros. Kesinlikle izin vermemiş beyler.
Aynen. Hal Jordan'ın özellikle gelmesini.
Aynen, Hal Jordan ve John Stewart özellikle koymak istiyorum. Zaten onun yapmıştık konuşmasını.
Evet.
Yani şimdi söyleyeceklerim bunlar. Daha güzel filmler bizi bekliyor ama tabii ki Warner Bros.
Kesinlikle.
İzin verirse. Buyur Batuhan.
Teşekkür ederim öncelikle. Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bu dörtlünün arasında yer almak beni mutlu etti.
Ben de şöyle lafa başlamak istiyorum. Patron gerçekten sözünü tuttu ve yaptı. Gerçekten Zack Snyder güzel bir iş başardı. Bence güzel demeyelim, epik bir iş var.
Hoş geldin be Batuhan be.
Vallahi hoş bulduk.
Özledik seni ya.
Ben de çok özledim.
Vallahi bu arada.
Bütün takipçilere de çok çok...
Seni çok merak etmiş bu arada.
Evet.
Aynen, ben yorumları gördüm. Yorumları gördüm.
Teşekkür et bence abi.
Vallahi hepinize çok çok teşekkür ederim. Siz eğer hani desteklerseniz ben de burada olmaya devam edeceğim. Bu ekiple kaldığım yerden devam edeceğim. Valla dediğim gibi tekrar söylüyorum, epik bir film bizi bekledi. Uzun zamandır zaten bu ekiple de bekliyorduk ve istediğimizi de aldık çok şükür.
Evet.
Bartu'nun dediği gibi ikinci bir film gelir mi derseniz kesinlikle gelecek. Çünkü toplantılar yapıldı, yatırım toplantısı vardı ve önemliydi.
Sen bunlar hakkında konuş bence abi. Çok hakimsin.
Konuşayım eğer hani isterseniz tabii.
Tabii tabii, buyur abi.
Çünkü bu yatırım toplantısı önemli. Her dönem dönem yapılan bir toplantı ve gelecek 5 yıl ya da 10 yılı etkileyecek bir toplantıydı. Büyük olasılıkla HBO Max, Warner Bros. Bile kabul etmese bile direkt Zack Snyder, buyur kardeşim sana bu kadar bütçe verelim. Sen çekmeye devam et. Çünkü bütçe az bütçeyle bile çok iyi iş başarabilen biri Zack Snyder. Bunu 300 Spartalı'da, Watchmen'de de gördük. Çeşitli filmlerde.
Evet.
Benim tahminim ikinci film gelecek. Benim asıl değinmek istediğim konu Wonder Woman. Ben Wonder Woman'dan kesinlikle etkilendim.
Doğru. Evet.
Özellikle Knightmare sahnesi var.
Yeni müziğini nasıl buldun?
Zack Snyder'ın klasik hamlesi.
Evet.
Özellikle ilkel dönemlerde geçtiği için hani o
Junkie. Evet evet, çok güzel.
Al.
Töre müziği biraz daha, aynen.
bir ağıt gibi töre müziği etkiledi. Yalan yok.
Çok güzel.
Özellikle Amazonların o pelerin ve püskülü bildiğiniz 300 Sparta'nın ikinci filmindeki Patreonlardan alınma.
Kostümleri değil mi? Harika. Evet.
Yani biraz bir referans gibi oldu. Özellikle Lois'in ölümüne de değineceğim.
Evet.
Orada kaçırılan bir nokta var. Robin'in ölümünü de bir sonraki filmlerde görebilme ihtimalimiz var. Zırhını gördük.
Evet.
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 Hep zaten hayranlar da istiyordu.
Çok güzel.
Orası Batcave diyelim.
Batcave.
Hani abi işte neden bunu göstermiyorsunuz?
O sahne.
Zack de dedi eğer bunun devam filmleri gelirse hani bir sonraki filmlerde ben Robin'in ölümünü incelemek istiyorum dedi.
Evet.
Bir de şey de çok güzel anlatıldı. Şimdi Darkseid'in asıl amacının ne olduğu. Şimdi sözü sana bırakacağız.
Tabii.
Zaten Flash'la ilgili bütün o
Aynen.
Flash'ta direkt Emre'ye verelim.
Tamam.
Emre'ye veriyorum.
Flash konuşalım.
Ha.
Anti-Life Equation mıydı?
Anti-Life Equation.
Aynen.
Equation aynen. Anti yaşam denklemini
Teoriler tuttu yani.
Denklemini, evet.
aynen.
Teorimiz tuttu bu arada yine her zaman.
Onu aynen teorimiz tuttu. Onu da söylemeden önce yani dedi ya artık Mother Box'lar yok oldu hani. Ama dedi benim bir Mücadelem için sebep var dedi. O yeri bulduk dedi. O gezegeni bulduk dedi.
Evet.
Anti yaşam denklemini bu.
Darkseid'ın asıl amacını verdi bize Zack Snyder.
Asıl amacını bu. Armada'yı dedi kullanacağız dedi. Armada ile ilgili zaten Darkseid Family ile alakalı da
Tabii.
Daha detaylı bir
detaylı
Detaylı.
inceleme yaparız tabii ki de.
yaparız. Ben sana bırakıyorum Emre sözü. Buyur.
Flash.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, gerçekten bu sefer inanılmaz bir Flash gördük.
Muhteşemdi ya.
Yani
Aynen.
İstediklerin oldu mu Emre?
Muazzam.
oldu. Gerçekten oldu. Speed Force'u gördük.
Evet.
Zamanı geriye alışını gördük.
Aldı. Evet.
Ama tabii geleceği bozdu. Geçmişi bozdu birazcık ama yani Ezra Miller'ı normalde kafamda oturtamıyordum ama bu filmde oturdu abi.
Şimdi bir oturdu değil mi? Benim de oturdu çünkü.
Kesinlikle oturdu. Yakıştığını düşünüyorum filme.
Hakkını yemeyelim. Cyborg nasıldı?
Zaten filmin ana
Yani güzeldi.
Evet.
karakteri birincisi Cyborg, ikincisi Flash'tı abi.
Ana karakter.
Bertu zaten bayıldı Cyborg'a.
Yani Cyborg bayağı iyiydi.
Ben hiç ya biliyorsunuz hani şeyle Ray Fisher'la alakalı bir durumum değil. Bir dakika alayım abi. Ray Fisher'la alakalı bir durumum yok. Hani yanlış anlaşılmasın öyle bir şey. Çok seviyorum kendisini.
Evet.
Cyborg karakterini o Joss Whedon yani küfür basmaya gerek yok.
Evet. Çok önemsiz gösterdi yani.
Yani.
Sanki hani hiçbir rolü yokmuş gibi gösterdi. Ray Fisher'la babasının
Babası abi.
Evet.
aslında bütün film Ray Fisher ve Dr. Stone'la geçiyor bütün film.
Yaklaşık 1-1,5 saati bununla
Mera'da değil mi Bertu? Mera'da.
Bütün konuyu o iki karakter anlatıyor.
alakalı. Bence.
Ya Mother Box'lar hakkındaki bütün bilgiyi, Darkseid'ı, ne zaman bulunduğunu, bütün her şeyi anlatıyor. Ve sen yönetmensin, kendi yönetmen diyorsun Joss Whedon.
Evet.
Ve bunları kesiyorsun. Saçma sapan.
Yazık etmiş oğlum. Yazık etmiş filme ya.
Yani neyse ben çok konuşmayacağım
Zaten
Yani Emre
ya.
Joss
Ben
Gerçekten
devam etsin.
Whedon'ın
bunu konuşmak
yazık etmiş.
Emre
bir şey soracağım.
istemiyorum.
devam etsin. Mera ve Atlantis de bu arada çok güzel gösterilmiş.
Flash konuşmaya devam et. Evet.
Evet, kesinlikle.
Joss Whedon'ın hani bir filmi var mı daha hani gelen?
Siz devam edin buyur.
Yok.
Yok abi yok.
Yok.
Yok değil mi?
Yok artık.
Bitti
İptal.
Yok.
abi.
İptal iptal.
Yani Joss Whedon diye birisi yok
Yok.
Yok.
diye düşünüyorum hani benim.
Silindi. Piyasadan silindi.
Ben bir de şey diyeceğim. Sana da bu konuyu da bağlayacağım.
Tamam.
Senin düşünceni de almak istiyorum. Şimdi Flash'ı gördük. Biz hani dediler Flashpoint yok. Ama halbuki ufak da olsa bir Flashpoint var.
Evet.
Oldu.
Evet oldu.
Olacak.
Benim tahminim birinci Flashpoint'u bu filmde yaşadık.
Evet.
Bir tahminim de büyük olasılık Flash filminde de bir Flashpoint olacak.
İşte Ben Affleck ve şey muhabbeti, Michael Keaton
Michael Keaton muhabbeti.
Aynen.
muhabbeti.
Acaba diyorum Konstantin gelir mi?
Şey de çok çok güzel sen zaten.
O Flash da Konstantin de çünkü
Aynen.
Evet, o da onunla birlikte çıktı.
Dark gelebilir.
yakınlar.
Dark serisi.
Dark.
Lobo
Aynen Dark.
Aynen.
falan da belki gelir. Şey de söyleyeceğim Emre.
Onu
Sen söylemeden aklıma geldi şimdi.
Heh.
Har Flash koşuyordu ya. Demin Flash'la ilgili
evet.
Aynen.
söylüyordun. Superman'i tekrardan geri getirmeye çalıştılar.
Doğru.
Orada biliyorsunuz Cyborg'un geleceği öngörüsü var.
Öngörüsü var. Ön sezi.
Öngörüsü.
Aynen.
Devam edeyim mi dedi. Bu işlem dedi geri alınamaz dedi.
Yapma diyordu.
No dedi orada. Hayır dedi
Orada
Aynen.
Cyborg.
aslında Nightmare.
Ama Flash duymadı.
Duymadığı için
Evet.
Tamam.
Koştu.
Ve
Ve
ve uyan.
patlat.
Superman uyandı.
Orada aslında Nightmare senaryosu
Sahnesi
Evet.
başladı.
Aynen başlattılar.
başlattı.
Aslında şu an bir
Aynen.
Başlatmış oldu.
Nightmare
Başlanmış oldu.
Ya inanılmazdı abi.
içerisindeyiz arkadaşlar.
Bir kere
Ve şöyle bir ince bir olay var. Dedi ki Superman için Evet, Lois için Superman şu an iyi durumda.
Evet.
Yani bu dünyada Superman'in hani yaşamasına bağlayacak bir sebep olmaması.
Hı.
Yani Lois olmasa ne olur?
Louis.
Evet.
İşte.
Gördük zaten.
Gördük işte,
Aynen.
Gördüm.
çıldırıyor.
Aynen.
Çıldırıyor işte.
Çıldırıyor.
Buyur abi, diyeceğim buydu yani.
Elinde ölen.
Bunlar da
Aynen.
Ya
önemliydi.
Devam et.
inanılmazdı. Hani bütün karakterlerin baştan itibaren hikayesini görmüş
Harika.
Tabii her şeyi de gördük aynen.
olduk. Bu sefer tamamıyla yani gördük. İşte Flash Iris West olayını
Evet.
Tabii tabii.
yaşamış olduk orada. Onun dışında bir de Lex Luthor mesela ne oldu?
Son sahneler özellikle.
Deathstroke'la gemide karşılaştı. Orada göz göze muhabbeti vardı.
Göz göze.
Aynen. Eye to eye.
Aynen, Batman onun gözünü çıkarmış.
Batman'le şeyle.
Normalde
Gönderme yap.
Green, aynen.
aslında Arrow'un, Green Arrow
Evet.
Arrow.
çıkartıyordu.
Green Arrow.
Ama burada Batman çıkartmış.
Aynen.
Ve buradan da anlayacağımız üzere abi Legion of Doom ekibi gelecek. Onunla ilgili de bir...
Ama sadece Lex Luthor'la Deathstroke'la kalmayacağını biliyoruz.
Tabii canım, Joker.
Bayağı da gelecek yani, isimler var. Bayağı bayağı isimler var.
Evet.
Ben de o zaman en son bir Nightmare'a...
Kapanışı da sen yaparsın
Aynen.
Aynen, sen de
kanka.
Kapanış yap
Abi
kapanışı sen yap abi.
abi.
Nightmare gereksiz diyen arkadaşlarım.
Joker özel.
CGI'leri kötü diyen arkadaşlarım.
O Batman'e de laf eden arkadaşlarım.
Çok slow motion var diyen arkadaşlarım. Gerçekten bir göz doktoru.
<laughs> Gözükmeleri lazım.
Yani Çağlar abinin dediği gibi oradan bir gönderme yapalım.
Aynen.
Bu selamlarımızı iletelim. Bir göz doktoru veya Arthur ve Minimoy'lara yönlendirelim bence
Aynen Çağlar abi.
Aynen.
o arkadaşları.
Tabii.
Arkadaşlar bu arada gerçekten Marvel için konuşan arkadaşlara sesleniyorum.
Allah.
Marvel için güzel yorumlar yapıp biz sevmiyor muyuz? Seviyoruz Marvel'ı.
Seviyoruz.
Biz de
Sevdiğimiz filmleri çok
İzliyoruz.
izliyoruz abi.
fazla.
İzliyoruz ama zamanında Zack Snyder'a yorum yapıp kötüleyip şimdi 3-5 video işte izlenme kasmak için bu nedenle hani bu sebeple böyle çabalar göstermeniz gerçekten üzücü. Ben çok doluyum.
Bence de.
Yani yine söyleyeceğim. Yani her videoda söyleyeceğim. Biz DC'yi gerçekten sevdik ve destekledik. Her başarının da arkasında olmaya çalıştık.
Tabii canım. Kesinlikle.
Yaşananları bilmeden, yaşanılanları bilmeden daha doğrusu yorum yapan arkadaşları gerçekten kınıyorum.
Yani. DC kültürünü anlamadan. Yani.
Ve bu nefesi onlarla soluduğum için de gerçekten üzgünüm. Yani emeğe biraz daha saygı gösterip yapılan bu mücadelede desteklerimizi sonuna kadar devam ettirmeliyiz. Hayranlar olarak diyorum. Sözü de size bırakıyorum.
Bence kapatalım.
Kapanışı yapalım. Aynen
Kapatalım.
Kapanış yapalım.
Çünkü derin incelemeyi sonra.
kapanışı yapalım.
O zaman arkadaşlar çok güzel bir Nightmare senaryosu var.
Yaparız. Aynen ben söylemek istedim.
Aslında şu an bir Nightmare'in içerisindeyiz. Paradoks yapıldı.
Aynen.
Evet.
Geriye gidildi. Bir multiverse oluştu. Ve şu an onun sonuçlarını zaten Martian Manhunter söyledi.
Kesinlikle.
Bizi bir tehdit bekliyor.
Evet.
Aynen.
Hazır olmalıyız. O yüzden bu Nightmare senaryosu gerçekten bir rüya değil. Gerçekten oluşan bir senaryo.
Oldu. Aynen.
Jared Leto gerçekten bir Joker.
Abi inanılmazdı.
Kesinlikle.
Batman'e
Yürüyüşünden tut. Kafa tutacak.
hesap soracak tek Joker o.
Martian Manhunter geldi.
Martian Manhunter, Deathstroke, Joe Manganiello müthiş, Mera.
Ya zaten o ayrı.
Flash'ın ileride zaten daha ciddileşeceği, çünkü her şeyi onu
Nightmare
Evet.
başlattı.
sahnesinde bir değişik kostüm gördük aynen.
Saç sakala gireceği, daha
Aynen.
Evet.
ciddi olacağı zaman olacak. Ve Cyborg da daha da
Tabii.
Tabii tabii.
iyice, aynen daha da
Evolve oluyor adam sürekli.
Habire gelişiyor.
upgrade oluyor. O yüzden biz çok beğendik.
Adam.
Bundan sonraki derin inceleme videosu da en yakın zamanda gelecek.
Aynen.
Bir de Fanlar olarak desteklemeyi unutmayın
Size buradan
Evet.
arkadaşlar. Snyder'ı desteklememiz lazım ki
Aynen.
Snyder'ı
diğer
Restore the
destekliyoruz.
serileri görelim.
Snyderverse.
Restore the Snyderverse.
Hatta şöyle yapalım.
Restore the Snyderverse. Aynen.
Bir hashtag de açarız.
Restore the Snyderverse.
United Us ya da dedim
United.
Restore the Snyderverse.
yani Restore Snyder Cut yapabiliriz.
Snyderverse.
O zaman görüşürüz
Tamam.
Aynen.
arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz abi. Kendinize iyi bakın.
Buradan Zack Snyder'ı alkışlıyorum.
Aynen.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.